Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper VS atıyoruz. Kaptan X'e izliyordum da arkadaşlar. YouTube beni şu an banlamasın. Lan ses açın geliyor. Arkadaşlar şimdi burayı keseceğim. Arkadaşlar en iyi grafikleri göstereceğim. En iyi grafikler. Şuraya tıklayın arkadaşlar. Şu ayarlara. Ayarlara tıkladıktan sonra düşük var ya, şu düşük. Şu düşüğü yükseğe kaldırın.
Oldu ve başına da Deniz Baykal geçti. Atatürk 20 Ecevit'ten sonra Baykal partinin dördüncü resmi lideri olmuştu. 2002 yılında iktidara hakim kalkmış da muhalefeti avuçlarının içine almıştı. 10 yıllık genel başkanlık kariyerinde %20'lik oy oranına ulaşmıştı. Fakat Erdoğan
Mesela eğer telefonunuz varsa Facebook varsa ondan mesela iki tane, mesela ben Google Play oyunlardan bağlandım. Mesela ben oyunu silince Google Play'dan bağlanınca bu hesaba ışınlanıyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, görüşürüz. Aha. Bay bay.